Merhaba arkadaşlar. Genel muhasebe 1 dersimizin stoklar başlıklı 8. ünitesine ilişkin bir soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Türkiye muhasebe standartlarına göre işletmelerin mal alışlarını vadeli yapmaları durumunda ortaya çıkan vade farkı nasıl kaydedilir? A. Ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabının alacağına. B. Ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabının borcuna. C. Ertelenmiş ticari alacaklar vade farkı hesabının alacağına. D. Ertelenmiş ticari alacaklar vade farkı hesabının borcuna. E. Ticari mallar hesabının alacağına. Tek düzen muhasebe sisteminde mevcut uygulamada işletmeler yapmış oldukları vadeli alımlarda, yani kredili alımlarda, diğer bir ifadeyle veresiye alımlarda ortaya çıkan vade farkını ayrı bir biçimde göstermemektedirler. Diyelim ki peşin değeri 500 lira olan bir ticari mal 600 liraya vadeli olarak satın aldığında işletme bunun vadeli değer üzerinden tamamını 153 ticari mallar hesabına bu tutar alış bedeli üzerinden, maliyet bedeli üzerinden kaydeder. Kalan ortaya çıkan borcunu ise veresiye alınan, kredi alınan ortaya çıkan borcunu ise satışlar hesabının alacak tarafına kaydeder 600 TL olarak. Fakat Türkiye muhasebe standartları açısından duruma baktığımızda biraz uygulama farklılaşmakta. Türkiye muhasebe standartları vade farkını satın alınmış olan, vadeli olarak satın alınmış olan mal bedeline, mal maliyetine dahil edilmemesine ayrı gösterilmesi gerektiğini ifade etmekte. Diyelim ki örneğimizdeki rakamları tekrar ele alalım. İşletme o günkü peşin fiyatı 500 lira olan ticari bir malı vadeli olarak 600 liraya aldığında Türkiye muhasebe standartlarına göre o aradaki 100 liralık vade farkını, vadeden dolayı ortaya çıkan farkı ayrı kaydetmek durumunda. Bu durumda almış olduğu malı, ticari malı 153 ticari mallar hesabının borç tarafına, yani bu bir varlık hesabı, artış kaydedeceğiz. Artık yeni de işletmenin 500 liralık mal var. 500 TL olarak kaydeder. Satıcı olan borcu 600 liradır. Bunu 600 lira olarak kaydeder. 320 satışlar hesabının alacağı. Aradaki 100 liralık farkı ise vadeden dolayı ortaya çıktığı için ve işletme için aslında vadeden dolayı ortaya çıkan bir gider anlamına geldiği için ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabında izlenmesi gerektiğini ifade eder. Bu hesap mevcut tek düzen hesap planında henüz yer almıyor fakat bulunması öngörülen, düşünülen bir hesap. Düzenleyici bir hesaptır ve işletmenin 32 ticari borçlar grubunda, tek düzen hesap planında 32 ticari borçlar grubunda yer alır ve satışlar olan borcunun ne kadarlık kısmının vade farkından kaynaklandığını gösterir. 325 ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabı pasiftik düzenleyici bir hesap olduğu için aradaki doğan ortaya çıkan vade farkı, vade farkından dolayı ortaya çıkan tutar bu hesabın borç tarafına kaydedilir. Ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabının borcuna vade farkından dolayı ortaya çıkan tutarı kaydederiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı burada B şıkkı. Peki bu tutar nedir? Bizim için aslında bir giderdir. Veresiye kredi alımından dolayı. Yani alım bedelini hemen değil de belli bir süre sonra ödeyeceğimiz için ortaya çıkan bir farktır. Süreden dolayı ortaya çıkan bir giderdir. Peki orada vadeli alımı neden yaptık? Nakit durumumuz el vermediği için, paraya sıkışık olduğumuz için. Dolayısıyla aradaki fark da bizim katlandığımız bir gider, bir bedeldir. Bunu finansman gideri olarak muhasebeleştirmemiz gerekir. Bu gider de süreyle birlikte kesinleşir, gerçekleşir ve süre geçince biz bu ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabındaki tutarı finansman giderleri hesabına aktarırız. Sorumuzun doğru cevabı ertelenmiş ticari borçlar vade farkı hesabının borcuna kaydedilir olacak.